Alırım bak seni.
Heavy sniper ha, heavy sniper ha. Ağzınızı s**tim oğlum sizi, karşıma çıkmayın sakın.
Hadi beyler alıyoruz bunları hadi. Trenci, Yasin hadi kardeşlerim benim.
E, bak Melih.
Bunları var ya hoplatıyoruz hoplatıyoruz.
Geliyor geliyor arkadan geliyor. Hava sisli ya.
Aha. Lan ölmedi.
Lan vurdu bir amına koyayım.
Bir canı var. Bir gıdım canı var enayinin.
Hadi.
Öldürdüm.
Geldi geldi.
Lan vuramadım ya.
Öldürdüm enayini.
Geldi bir.
Evet, üçünü de sanırım ben öldüreceğim amına koyayım. İkisini ben öldürdüm. Şimdi enayi geliyor, onu da beynine vurayım da.
Ben ikisinin canını gıdım bıraktım ya.
Hı hı.
Ölmediler.
Sado ağlama deli deli Sado deli Sado sağla.
Tamam zor.
Leyla amına.
Uy.
Gel oğlum gel kaşar.
<laughs>
Vur.
Vurdu.
Ananı s**eyim.
Kolay.
Beynine yedin mi oğlum? Bak.
Oy.
Night Devil gitti.
Helal lan sana.
Oy! Oy!
O da sıkıyor.
Oy! O neydi lan?
Talha abi yatırdık aşağı. Sütünü içsin o.
Seni ama bak.
Ne oldu abi? Rahatsız mı oldun?
Aldın. İki kişiyi aldın.
Aha aldı bak.
Aynen.
Aynen.
Amına koyayım.
Amına koyayım yine yetişemedim.
Onun sikeyim.
Hadi hadi.
<laughs> Başlattı.
Düzeltmen lazımdı arabanın önünü.
Beynime yedim var ya, be, be, beynime yedim amına koyayım.
Eşek yetişemeyecek yine bak şimdi bize. <laughs> Gerizekalı.
Vay amına koyayım ya. Lan ben niye yetişemiyorum?
Oğlum C T R L'ye basacaksın, ondan sonra shift'e basacaksın.
Vur vur vur. Kaçtı ya.
<clears throat>
<laughs> Ananı sikeyim. Yanlışlıkla düştü.
Gerizekalı.
Valla
Ya Muçi ya.
Ya oğlum ayağım kaydı ya. Buz koymuşlar oraya ya.
üç, iki, bir.
Hadi
Yok.
Hele amına koyayım.
Olmadı zaten.
görüşürüz Sado.
Ne oldu?
Bakalım ne
Winner.
Bunlar kazandı.
oluyormuş winner.
Ezik.
Üç eşeğe geliyor.
Hadi lan Muçi.
Attım birini.
Aslanım benim.
Arkadaşlar ben gidiyorum,
Aslanım benim.
Amına koyayım ölmedi.
hakkınızı helal edin.
Aslanım benim.
Lan. Öldüm ben.
<laughs> Amına kodum.
Uçacak, düşecek, bir daha gelemeyecek.
Yat aşağı.
Oy.
Yalandan vurdu. Yat aşağı diyor ya bir de yavşak.
Sadomazo.
Götüne girsin. Deliğine girsin bu. <laughs> Ya var ya tam bu göt.
Kim aldım bir tane üçüncü amına.
B- vurdum ölmedi ya.
Muçi'yi götten sıktım.
Amına koydum. Gitti mi biri?
Ne oluyor amına?
Gitti.
Amına koydum.
Amına koydum onu.
Ay.
Amına koydum onu.
Adamın amına koyarlar. Beyler easy peasy lemon squeezy. Anladınız mı kardeşim?
Kolaydı. Kolay.
Efor sarf etmedim, efor.
Heh.
Basit de.
Eforsuz.
Ha, ha, aynen. Ha, ha, ha.
Basit.
Eforsuz.
Lan dört kişi ne ara geçti beni?
Eziksin abi.
Ya
Ya
Oyunu öğren de gel.
ağlıyorsun.
bir de son şeyde düştüm ya.
Hayır ağlıyorsun.
Oyunu öğren de gel abi sen hadi.
Ya Berk. Hı.
<laughs> Muçkı taklatma.
Abi dur. Abi dur, patlamayayım dur.
Babana baba birinci olan! İtaat edeceksin Muçi. Babanın birinci olduğunu kabul edip itaat edeceksin. Anladın mı kardeşim?
Yes mami.
Allah. Bak Muçi'ye bak, daha ready veremiyor amına koyayım. Beyinsiz işte bu çocuk.
Ne diyorsun abi, verdim ben ready.
Bak Muçi'ye bak, daha ready veremiyor. Yarram verdim lan, ready yazıyordu amına koyayım.
Ya git ya.
Sen de al.
Ananı satayım, o ne?
Gel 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 gel. Buna koyduğum ölmedi.
Sado'nun kolsuzluk şaka mı?
Aman.
Ya sıfır geçti.
Hayır.
Sado?
Ters döndüm.
Sado?
Hadi lan Muçi.
Ya yarram yalayacak eleman kaldı sadece.
Aynen.
Gelirken atın, gelirken. Havada atın bir de. Öldü o zaten.
Gelemiyor ki mal.
Kendimi pat.
Ya hızlı yetişmiyor.
Emre? Emre kalk kalk.
Aa, öldüm Muçi, öldüm Muçi.
Ah be mışım be.
Lan,
It was at this moment that he knew. He fucked up.
lan gitmiyor.
<laughs> Araba değiniyor.
Lan araba. Konuşmayın fazla ha. Vurun kafanıza. Arkadan da araba geliyor ha, haberiniz olsun ha gençler. Acı.
Bakacağız kimin aşağı daha büyükmüş.
Onu sikim.
Ya geri de
Amına koyayım. Kim o ya?
İki,
tam vuruyordum var ya.
İki eşek.
iki beyinsiz.
Amına koyayım.
İki beyinsiz amına koyayım.
İki eşek işte. İki eşek.
Hayır hayır vurma amına koydum geri zekalı.
Bomba vurdum.
Lan geri zekalı.
Aa mal Muçi kendini patlattı. <laughs> Beyin yoksun. <laughs> Adam beyinsiz amına koyayım.
Aa kendine.
Yasin de kendini patlattı.
Ah be amına koyayım sıyırdı.
<laughs> Bunlar aptal amına koyayım. Yani burada herkes iyi biliyor ki size oyun oynatmayacağımıza herkes şahit.
Aha aynen. <laughs> Talha abiye sövecek bak bak.
Beyler müsaade bir geçeyim ben. Ben bir geçeyim.
Ah be mışım be.
Senin ana
Evet.
ellerinden öpeyim.
Bayram değil seyran değil amına.
Niye Ramazan'da değil miyiz? Amına kodum piçi.
Aptalın oğul. Bayram.
<laughs>
Muçi dur Muçi. Aman.
Ananı sikeyim. Tutmuşuz.
Amına koyayım. Bu benim lan mal, ne yapıyorsun?
Aa sen bizden miydin abi desene.
Sadoş bizi geçirme.
<laughs> Ne yapıyoruz abi? Siktir gidin ya. Ya gitsene. Ya köyüne git köyüne. Al işte amına koyayım, nasıl çıkacağım ben buradan? <laughs>
<laughs>
Ben nasıl çıkacağım buradan? Amına koyayım.
Geri zekalı.
J sana vurmayacak. Benim kanka. Benim bu benim.
Geç geç geç.
Trenci burada bir sıkıntı var kardeşim. Oraya geçmiyor ya.
Ya siktir git abi, ben gidiyorum ya. <laughs>
<laughs> White Devil çık kardeşim.
Hadi geri zekalı Sado, siktir git.
Amına kodum seni.
Amına koyayım, mal ederler böyle adam, mal mal.
Aptal mıçı seni.
Trenci dur dur dur, tamam koruyacağım ben seni, koruyacağım. Tamam güzel.
Adamsın, adamsın.
Yasin yürü. Yasin Night Devil'a vur. Yasin.
Yok yok ben yokum, yok yok.
Emre abi hop.
Aha yoksun.
Lan yok yok, hayır hayır hayır.
Aha aynen aynen.
Komik değil bak. Komik değil, yapma o espriyi.
Aha değil. Aferin. <laughs>
Vallahi dedim lan ne yapıyorsun?
Yasin değil amına koyayım, Yasin değil.
<laughs> Ya bak. <laughs>
Sen nereye gidiyorsun lan yarrak?
Yürü yürü sikerim belanı yürü.
Yo sen bende yürüdün mü? Aferin lan tirajı.
Yürü. Ananı
Aa düşmedi.
Düşmesin, ben düşüreceğim zaten.
sik şunları, kim o? Gelen sik.
Yasin oğlum o da bizden. Hayırdır amına. Ha siktir.
Arkandayım Emre, arkandayım hadi.
Emre.
Tamam, yanlış alarm.
Şöyle.
Bittiniz, ben diyeyim bittiniz.
Hadi görüşürüz. Yapar. La çekil la.
Nasıl ya?
Benim.
Muçi. Heh. Geç Muçi.
Muçi yarrağımı geçer amına koyayım.
Yani var ya, video full sansürlü olacak amına koyayım.
<laughs>
Vallahi.
Oğlum sen küfürleri koyman lazım.
Kim bu? Kim bu?
Benim ben.
Muçi.
Küfürsüz video mu olur amına koyayım?
<laughs> Bak ya hala sövüyor ya. Abi sen de bir yatar mısın aşağı? Gel buraya gel. Yat aşağı abi.
Bu benim Muçi, dur.
Otur.
Aa vallahi geçtim.
Emre, Emre kurtar beni Emre.
Emre bile, Emre abi bile kurtaramaz seni.
Emre amına koyayım.
Amına koyayım seni.
Mal. Mal oğlum mal. Salak.
E ben mal.
Eben mal.
Bu amına koyayım. <laughs>
Hadi görüşürüz Emre abi, kendine iyi bak.
Bu kim? Siktir lan kaşar ben
Salak soda hadi.
Şimdi bu sana, sana mal olduğu için bu direkt aşağı düşüyor o geri zekalı.
Ben mi?
Sa ay sana diyorum.
Evet abi, Türkçe'ye merhaba.
Muçi.
Bunlar da niye
Aptal mıçı.
Gidin bizim oradan al.
Koydular.
Bak.
amına sikeyim seni.
Hadi görüşürüz.
Harbi koymuşlar.
Gelin.
Var ha?
Hayırdır amına koyayım ya.
Gel gel.
Hadi.
Emre abi gel, kafana vurayım.
<chuckles>
<laughs> Vurdum ona.
Amına siktim. Amına soktum seni.
Yat aşağı lan. <laughs>
Sado neredesin Sado?
Baba araca biniyor, araca biniyor. Bak bak bak. Bin bin bin
Sado
Oy sana sana.
araca bin.
ez hepsini ez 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 ez.
Sana çabuk çabuk sana.
Ana.
Orospu sana, hadi siktir git.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Hadi git.
Gerizekalı.
<laughs>
Hiç hiç aşağı gitme.
Masadı.
Araba anahtarı kimde bir verebilir mi? İki tur atıp geleyim.
Sık onu.
Ama değmedi ki amına koyayım.
Amına koyduğum. Amına siktiğim.
Ben niye ben, ben, ben niye tek yiyorum?
Ya ben niye vuramıyorum ya? Tekme atıyor benim.
Ben onu anlamadım. Ben, ben niye
Hadi
Ben de tek yedim.
tek yiyorum?
oradan. Hadi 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 hadi.
Kafana vuruyorum çünkü Emre abi. Kafana geçiriyorum o beyzbol sopasını, anladın mı? Trenci ne yapıyorsun lan?
Lan benim Sado.
Abi vallahi görmedim.
Sadoshi.
Vallahi görmedim.
Kim bu? Ambulans kim?
Adam götünde amına al işte.
Ambulans kim?
Ben.
Trenci.
Helal lan.
Muçi'yi patates ettim gençler.
Aha.
Bir turda ben vurdum. Ananı sikeyim. Hayır.
Bendeki balın başı kimse de yok.
Benim lan ben. Ben kırmızıyım.
Yalan söylüyor beyaz.
Kırmızıyım. Götünü zorla tutun. Amına koydum herifesi.
Ya zeka konuşuyor abi burada.
Benim ben ben ben. Amına siktiğim.
Abi çok <laughs> çok, çok geç söyledim.
Yasin siktim belamı ama tam on ikiden.
Oğlum,
Vallahi tam on ikiden Yasin, eyvallah.
oğlum vallahi yarrağı yedim. Ben beşinci oldum amına koyayım.
Çok kayıyor, çok kayıyor. Sado götünü.
Niye iki laf açtık ya?
Amına koydum seni. Vur vur, kim o?
Aptal Sado.
Siyahlı vur ona, vur ona, vur ona.
Aha.
Beyazlıya vurun.
Muçi götünden sikeceğim şimdi.
Ne anlatıyorsun abi sen, gel buraya gel. <laughs>
Amına koyayım. Hop. Mal ettim enayi.
Aynen. Ya Yasin ne yapıyorsun Yasin, ne yapıyorsun? Of.
Helal lan Yasin. Yasin de bizden. Yasin de bizden. Ah be mışım be.
Tamam git bitir hadi. Konuşma fazla.
Tamam bitiriyorum. Sen niye ters yapıyorsun ki? Bu işi.
Bir daha vur onu. Helal. Çık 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 ambulans çık.
Aha.
Vur.
Yasin çekil Yasin.
Muçi geç bakalım.
Amına koydum seni.
Muçi hangisisin?
Muçi rampa rampa. Muçi rampa.
Beyazım.
Abi kaçın ondan.
Aman trenci pardon, vallahi pardon.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Saldım saldım.
Tamam.
Night Level senden önde mi?
Çık ambulans çık işte ya.
Mal trenci.
Kanka niye bilerek?
Haha.
Sizin onu durdurmanız lazım.
Muçi geç oğlum.
<laughs> Lan ne yapıyorsun? Sado ibnelik yapıyor yine. Aman kodum Sado.
Onun ben ne yap? Vur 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 vur.
Helal lan. Oha. Tuttum tuttum
Aman.
Muçi geç.
yola tutundum Emre.
Muçi geç.
Tamam. Geçti mi?
Amına kodumun müştisi.
Sen Muçi'yi geçtin mi şu an? Birinci mi?
Geçtim. Yok ikinciyim şu an.
Muçi gel kardeşim. Buyur. Bir saniye Yasin, bir saniye.
Ya hadi siktir git ya. Amına kodum ya. Salak Sado ya.
<laughs> Hadi lan. Hadi lan.
Ananı.
Sado aç. Bu benim Sado aç.
Babanız birinci. Babanız. Babanız birinci. Ne oldu?